Evet arkadaşlar, bir eski Türk dili fonetik bilgisini ölçen soruyla devam ediyoruz. Önce soru kökümüzü okuyalım. Bu parçada geçen aşağıdaki sözcüklerin hangisinde sonraki dönemlerde bir ses düşmesi olmamıştır diyor. Yani beş tane sözcüğümüz var. Bunların hangisinde bir ses düşmesi olmuş olabilir? Şimdi A seçeneğinde bodluk kelimesinin olduğu yeri şöyle bir önce e, görelim arkadaşlar. Uzun bodluk. Şimdi arkadaşlarım burada uzun bodluk, yani uzun boylu, gelişen tarihi süreçte kelime içi D fonemleri Y olmadı mı? Y oldu. Burada uzun boylu diyor. E kendinden sonraki dönemlerde lug eki Lili'ye, Lulu'ye dönüştü. Biz ne demiştik? Lug eki, lug eki ya da lıg eki daha sonraki dönemlerde Lili ya da Lulu oldu. O zaman ben burada şunu söylüyorum. Kelime sonu G fonemleri e, eski Türkçe'de korunmuştur, Karahanlı'da korunmuştur. Biraz e, Harezm'de düşmeler var ama kelime sonu G fonemlerinin en bariz şekilde düştüğü tarihi lehçe ne olacak? Eski Anadolu. E o zaman kendinden sonraki dönemlerde bu düşmüş olabilir arkadaşlar. O zaman bu düşme olmuştur diyebiliriz A seçeneği için arkadaşlarım. Peki geldim B seçeneğinde. Erse. Arkadaşlarım bu erse'de şöyle yazalım onu da. Erse. Yani imek fiilinin şart kipiyle birleşmesi ise olmadı mı? Oldu. Erse ise oldu. O zaman bu erse, irse ve sonuç olarak iseye evrilen bir süreç yaşamış. O zaman ses düşmesi yaşanmış mı? Yaşanmış arkadaşlarım. O zaman ben bunda da e, bir ses düşmesi olduğunu söyleyebilirim. C seçeneğinde yüzlük. Arkadaşlarım açık yüzlük, yani açık yüzlüdür diyor. Şu turur ne arkadaşlarım? Bunu da yazalım hemen. Bildirme ekidir bu. Bildirme ekidir. Ek fiilin geniş zamanı yani. Yani burada açık yüzlüdür diyor. E burada lük eki tıpkı burada olduğu gibi, uzun boylu olduğu gibi G'de düşme yok mu? G'de de düşme var arkadaşlarım. O zaman burada da luk eki kendinden sonraki dönemlerde L'ye dönüşmüş olabilir. D seçeneğinde sözlese, yani söylese arkadaşlarım. Şimdi burada sözlese, sözlese, söylese olmuş.
Söylese. Yani Zeyd'im Y oldum. Peki ses düşmesi, fonem kaybı, harf düşmesi var mı? Hayır. Değişme var arkadaşlarım. O zaman bu bir düşme yaşanan sözcüklerden biri değildir. Cevabım Denizli olacak arkadaşlarım. Biz burada bunların yanı sıra, bunların yanı sıra başka neler görebiliriz? Mesela yiğit turur, yani yiğittir dedi. Oturura bildirme eki diyorum. Peki başka burada mü ekinin gördüğünüz üzere e, soru eki olarak kullanıldığını görüyorum. Yiğit kişi midir ki diye söylüyor. Tediyerse arkadaşlarım şu tediyerse bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Tediyerse şuraya yazalım. O da önemli bir ayrıntı. Tediyerse yani dediyse diye de çevrilebildiği gibi dikkat et dediğinde de diye çevrilebilir ve ben bu tediyerse'nin altını çizip bana zarf fiil fonksiyonunda da sorabilir. Bana deseydi ki örneğin bu soruda tediyerse bir zarf fiil fonksiyonunda kullanmışım. Doğru, zarf fiil. Mesela şöyle düşünün. Diyorum ki soruları anladıysa çözer. Şimdi ben burada soruları anlayınca ya da anladığında çözer diye ifade edebiliyor muyum? Çöze, ifade edebiliyorum. Bir anlam bozukluğu olmuyor. Bugün Türkiye Türkçesi de hala böyle devam ediyor. Mesela diyorum ki gelirsen gideriz. Yani geldiğinde gideriz. Bu S ekiyle veya ek fiilin şartıyla oluşan bileşik yapılar kiple birlikte zarf fiil fonksiyonunda. Bunu biz demiyoruz arkadaşlar. Bu bir Açık Öğretim Fakültesi kitabının çözümlemesidir. O yüzden T D R S'yi ne olarak kabul edeceğim? Arkadaşlarım tekrar diyorum, zarf fiil fonksiyonunda bir ifade olarak kabul edeceğim. Ben burada açık yüzlüdür ifadesini kullandım arkadaşlar. Bak şimdi uzun boylu ermez, yani uzun boylu değildir dedi. Ek fiilin olumsuzu oldu o. Ek fiilin olumsuzu, geniş zamanın olumsuzu yani. Söz söylese, bak burada Z S'ye dönüştü. Burada başka bir şey yok. Sözlemez. Arkadaşlarım şu mesekine dikkat ettik mi? Mezmaz şeklinde de var. Mesmaz şeklinde de. Şunu unutmayın. Karahanlı Türkçesinden itibaren Z S ötümsüzleşmesine bağlı olarak gerek fiilimsi gerekse kip düzeyinde mezin yanı sıra mes şekilleri vardır.
Şu ifade, bakın şu ifade, sözlemez ifadesi bu metnin eski Türkçe dönemine ait olmadığını gösterir. Bu eski Türkçe olsaydı böyle bir Z S ötümsüzleşmesi olmazdı. Söz konusu ekti arkadaşlarım. O zaman cevabımız e, Denizli olacak. Sözlese söyleseye dönüştü. Ses düşmesi yok. Sesin, fonemin değişmesi vardır diyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz bir diğer soruya. Aşağıdaki beyitlerin hangisinde belirtme haleki kullanılmamıştır? Belirtmeye biz ne dedik? Eşittir akuzatif dedik. Eşittir ihali dedik. Eşittir yükleme dedik. Doğru mu? Doğru arkadaşlarım. Diğer adlarını bilmekte fayda var. Şimdi örneğin çıkıp Şam ehli bizi ifadesinde şu bizi de ben bizi kelimesinin i belirtme halekini karşıladığını biliyor muyum? Biliyorum. Demek ki A seçeneğinde belirtme haleki var mıymış? Varmış. Şu görüben ifadesini de yeri gelmişken söyleyelim. Görüben ifadesi bir zarf fiil ekidir diyorum arkadaşlar. Bu yolda sermaye sağlık ki kardeş, dahi munis olacak eyi yoldaş. Burada var mı herhangi bir e, yönelme haleki? Şey pardon belirtme haleki. Örneğin şu ı sakın ha böyle değil. O dahi takı, eski Türkçedeki takı. Yani bir bağlaç veya dahi anlamına geliyor. Şurada ben olacaka dair bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bak bu ıcak ekini sakın unutmayın. Bu ıcak ekşiti eski Anadolu Türkçesinin karakteristik özelliği olan bir zarf fiil ekidir. Yani olduğunda, olunca gibi bir anlama sahip. Icak eki zarf fiil. Icak eki zarf fiil. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Veli Tanrı rızasını. Peki B seçeneğinde ben gördüm mü herhangi bir belirtme haleki? Bu yolda şurada bir bulunma haleki görüyorum. Başka da herhangi bir haleki almış sözcük yok. O zaman benim cevabım B seçeneği. Ama diğer seçenekleri de inceleyeceğiz. Diğer seçenekleri incelediğimiz zaman Veli Tanrı rızasını, rızasını, rızası, Tanrı rızası, Allah rızası yani oradaki sı eki iyelik, n eki iyelik üstüne gelen bir belirtme haleki vardır. Gözetgil'de gilin emir olduğunu söyleyelim ayrıca. Peki o zaman C seçeneğinde de varmış. D seçeneğinde bu didüklerini, bak senin dediklerini bir fiilimsiye gelmiş. Hatta dediklerin, dediğin şeyler yani adlaşmış bir sıfat fiilin üstüne geldi arkadaşlar. Adlaşmış bir sıfat fiilin üstüne geldi diyorum. Burada da var arkadaşlarım. Burada sadece i'dir bu arada. D seçeneğinde didüklerini, o i eki.
Çünkü o didüklerin orada bir iyelik ekinin üzerine gelmiş. Yani şöyle e, yazarsak arkadaşlarım o önemli. Onu fiilimsiye gelmiş. Di, dük, ler, ün, i. Burası zaten benim fiil köküm. Şurası benim sıfat fiilim. Sıfat fiilden sıfat fiilden sonra isim gelmedi. Ek geldi. İşte sana çoğul eki. İşte sana ikinci tekil iyelik. Ve bu da belirtme hal eki. O zaman bu sözcük dediklerini diye çevrilir ve bir adlaşmış sıfat fiil örneği olarak soruya uygunluk gösterir. Sonra E seçeneğinde ilahi sana sıgındım elim al, seni gerek gerekmez milk ile mal. Bak şurada yine i ekinin i ekinin kullanıldığını görüyorum. Tıpkı bizi de olduğu gibi bunda da belirtme hal eki olduğunu söylüyorum. Şimdi ben burada E seçeneğine dair bir ayrıntı, bir soru kökü oluşturuyorum sizler için. E seçeneğinde bana deseydi ki bu cümlede çevirisinde olduğu halde kullanılmayan ek hangisidir? Bak şimdi ilahi, yani Allah'a sesleniyor. Sana sığındım, elim al, elim al, yani elimi al. Şuradaki elim sözcüğünden sonra elimi sözcüğünde belirtme hal eki var mı? Yok. Peki E seçeneğinde o zaman eksiz bir belirtme hal eki vardır. Bak elim al, yani elimi al dedi. O zaman E seçeneğinde elim sözcüğü için eksiz belirtme hal eki vardır diyoruz arkadaşlar. O zaman soruyu toparlayacak olursak A seçeneğinde biz zamirine gelen bir e, belirtme hal eki olarak i var. C seçeneğinde rızasını gene ı var arkadaşlar. D seçeneğinde bir fiilimsiye geldi, çözümledik. E seçeneğinde seni var. Ayrıca E seçeneğinde elüm sözcüğünde eksiz belirtme hal eki var. Elüm al, yani elimi al şeklinde diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir eski Anadolu Türkçesi sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yeterlik anlamı vardır? Sevgili arkadaşlarım, biz bu yeterlik ifadesine iktidar fiili diyebilirdi bakın. İktidar fiili diyebilirdi. Ya da bizim Türkiye Türkçesinde yeterlilik, tezlik, işte yaklaşma, sürerlik gibi ifadeler için tasviri fiil de diyebilir arkadaşlar buna. Tasviri fiil ya da diğer adı cevher fiili. Yani Türkiye Türkçesi mantığıyla da düşünürseniz, Türkiye Türkçesi mantığıyla da düşünürseniz bütün özel kurallı bileşik fiiller eşittir tasviri fiil ya da cevher fiili olarak adlandırılır. Şimdi ey diriga kandayam, neredeyim bilimezem, yani bilemem diyor. Şimdi ben burada normalde Normalde bunu bilmezem, yani bilmem diye çevirseydim şöyle yazmalıydım. Bilmezem. Ama bakın bilmezem dememiş, bilimezem demiş. Şurada bir i var arkadaşlar, bakın arada şurada L ile M arasında bir i var. O zaman bu bilimezem, yani bilemem demek. O zaman yeterlilik var mı? Var. Geçti ömrüm bidat işlemek ile bir kadem togri yolu varmazam. Bakın varmak fiili varmazam demedi. Varımazam dedi. O zaman bu da yeterli. Varamam dedi arkadaşlar. Burada da yine vardır. Bir satır eyü amel bulumazam. Bir satır bile iyi amel bulumazam. Bulamam yani. Bak L'den sonra I geldi. E seçeneğinde e, irişip bir evliya tanımazam. Şimdi burada tanımak fiili zaten I ile bitti. Bakın bu bir işte göz yanılgısına dayalı soru. Tanımak fiili zaten mezma, e, ünlüyle biter ve buradaki ı eki sözcük kökünde olanı. O zaman burada yeterlilik anlamı hangisinde yok arkadaşlar? Tanımam dedi. O zaman bu geniş zamanın olumsuzu şeklinde çekimlendi. beş numaralı sözcükte herhangi bir yeterlilik anlamı yoktur diyorum. Şimdi peki ben bunu özellikle M ekiyle çekimlenmiş olması bunun E A T metni olduğunu gösteriyor mu? Evet arkadaşlar, ben örneğin bunun bilmezem şeklinde hemen diğer biçimlerini de yazayım. Şimdi E A T'de fiil çekimlerinde özellikle birinci çoğul, birinci tekil ve birinci çoğul şahıslar e, önemli. Şimdi ben bunu örneğin bilürmen diye çekebilirim. Ben bunu bilürvenin diye çekebilirim. Ben bunu bilürven diye çekebilirim. Ben bunu bilürvem diye çekebilirim. Ve ben bunu bilür em şeklinde çekebilirim. Bakın şu anda hepsini ben E A T özelliği olarak şuraların hepsini birinci tekil şahıs çekimi olarak yorumlayabilirim. Hepsinde bilirim dedim. Bunların hepsi E A T'de şahıs eki olarak kullanılabilir ve dönem belirleyici özelliklerden biridir. Ve ben bilürem şeklindeki e, eki E A T'de kullanıyorum ve bunun E A T metni olduğunu oradan anlıyorum. E A T'de yani eski Türk Eski Anadolu Türkçesinde fiil ünsüzle bittiği zaman mezekinden önce yardımcı ünlü alacak diye bir kural yok ki. İşte o yüzden o bilimezem, bilemem anlamında. Bakın bilemem ile bilmem arasındaki o anlamsal çizgiyi, anlamsal farkı ifade etmemiz lazım. Burada da ben yine eski Anadolu Türkçesinde birinci tekil şahısta çekimleri gösterdim. Peki ben bunu şöyle çekemez miyim? Bilir biz, biliriz, yani birinci çoğul, bilir yüz diye çekebilir miyim? Çekebilirim arkadaşlar. Şunu unutmayın. E A T'de birinci tekil ve birinci çoğul şahıs çekimlerinde şu yapılar oluşmuştur ve bunları öğrenmemiz gerekiyor diyorum arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Neden Edirne? Bir daha söylüyorum. Çünkü tanımak fiili zaten ı ile bitmiş. Ona ünlü ile bitmiş. Zaten orada bir ı'nın e, anlam değiştirici veya yeterlik anlam verici bir etkisi söz konusu değil arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi eski Anadolu Türkçesi döneminde hem Doğu hem Batı Türkçesi dil özellikleri gösteren eserler arasında kabul edilmektedir? Arkadaşlar şu hem Doğu hem Batı özellikleri eşittir Olga Bolga mı? Olga Bolga. Yani eşittir karışık dilli eserler mi? Evet, karışık dilli eserler. Peki bu eserler nelerdi? Kitab-ı Feraiz. Karışık dilli eserleri sayıyorum. Kitab-ı Feraiz, Behçetül Hadaik bir vaaz kitabıdır, bir din kitabıdır arkadaşlar. Behçetül Hadaik, Kitab-ı Feraiz, Kıssa-i Yusuf, Kıssa-i Yusuf, e, yani Hazreti Yusuf'la ilgili olan kıssayı ben yine burada değerlendiriyorum. Şıklarda Olga Bolga dilli eserlerden ne var arkadaşlarım? Behçetül Hadaik vardır diyoruz arkadaşlar. Peki Olga Bolga dilli eserler denildiği zaman bu ol ve bol neyi ifade eder? Bakın buradaki ol, olmak fiilinin Batı Türkçesi kanadını gösterir. Yani şurası ol ifadesi Batı Türkçesini temsil eder. Peki şu bol ifadesi neyi temsil eder? Doğu Türkçesini temsil eder. O zaman yani Olga Bolga türü eserlerde Doğu Türkçesi ve Batı Türkçesi eserleri, Batı Türkçesi özellikleri bir arada olacak. Örnek. Şimdi mesela diyelim ki, diyelim ki arkadaşlarım benim belirtme halekim E A T'de yani Batı Türkçesi kanadında I'dir.
Ama ben aynı şekilde bir metinde hem belirtme hal eki olarak ı'lı bir yazım görüyorum hem de nıni görüyorum. Nıni nerede vardı? Karahanlı'da vardı, Harezm'de vardı, Çağatay'da vardı. O zaman bu aynı ekin bir arada iki farklı biçiminin Doğu ve Batı biçim, Türkçelerindeki biçimlerinin bir arada kullanımı ne olacak? Doğu ve Batı Türkçesinin sentezi anlamında Olga Bolga dilli eserler anlamında kullanılacak arkadaşlar. Olga Bolga dilli eserler. Bakınız, Olga Bolga dilli eserler eski Anadolu Türkçesinin ilk dönemine ait eserlerdir. Ve eski Anadolu Türkçesi kendi içinde üçe ayrılır. Birincisi ilk eserler, yani karışık eserler dönemi. İki, Beylikler dönemi, yani standart bir E A T Türkçesi, bir eski Anadolu Türkçesi ve üçüncü de zaten Osmanlı Türkçesine geçiş devresi. Ve biz burada Olga Bolga dilli eserlerin, yani karışık dilli eserlerin on bir ve on üçüncü yüzyıllar arasında verildiğini biliyoruz. Peki hocam aklınıza şu gelebilir. Hocam E A T ile Orhun özelliği bir arada olursa bu bir karışık dilli eserler midir? Hayır. Karışık dilli eserler E A T ve Doğu Türkçesinin Orta Türkçe dönemini kapsar. E A T ile, yani Batı Türkçesinden E A T ve Karahanlı, Harezm, Çağatay gibi özellikleri kapsar diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Behçetül Hadayık karışık dilli eserlerden biri.